Evet, şimdi isNaN diye bir fonksiyon var. Buna geçiyoruz. IsNaN. Bu fonksiyon bir değerin numara olup olmadığına bakar. Dolar x eşittir 5. IsNaN dolar x echo numaradır. Bunu kaldıralım. Evet, burada parantez gerekiyor diyor. Bunu boş veriyoruz. Numara değilmiş bu. Not a number. Dolar x bir numara değil olarak geçti. Bu tam tersi esasında not a number, bu sayı değilse, yani burası yazıysa mesela burası numara değildir olacak. Numara değildir. Altındaki doğru numaradır. Bakın, bu numara değilse burası çıkacak. True'daki durum farklı bakın. Isnan. Burada numara bekliyordu. Bu fonksiyon buraya 1 yazarsak numaradır. Bu bir numara olduğu için burası geldi. Bakın. Sayı değilse burası işliyor. Sayısı da burası işliyor. Buraya 2 ver, 3 ver, yazı dedik. Yazı dediğimiz zaman tekrardan bir bakalım. Yazı dediğimiz zaman bu bir double veya string bekliyor dedi. Yazı koyduk. Dolar x buraya geldiğinde numara değil olarak çıkması gerekiyor. Şimdi örneklere bakalım. Isnan'a bakalım. Isnan. Evet, burada farklı fonksiyonlar da var. Isnan'a bulalım. Isnan. Evet, örneklere bakalım. Isnan burada hata verdi. Burada tabi farklı bir şekilde bunu yapmak daha doğru. If yerine var dump'la yapmak daha doğru. O zaman biz de burada şöyle yapalım. Var dump isnan dolar x diyelim.
Null dedi. Hiçbir şey gelmedi. Bir deseydik boolean false geliyordu. Çünkü burada herhangi bir değer var. Diğerinde de null geliyor. Buraya mesela 2 yazdık. 2 yazarsak boolean false. Burası sayı olduğu için not a number doğru olarak karşımıza gelmedi. Evet. Bunu da görmüş olduk. Bunu da kapatıyorum. Devam edelim.